Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizde artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizin her bir örneği on sekiz ilmek ve katlar üzerine yapılıyor. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi otuz altı ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, otuz sekiz ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. İki ilmeği birlikte alarak sola kesiyorum. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağ keseceğim. Ben bu şekilde almakta zorlandığım için arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alıyorum ve sağa kesiyorum. iki tane ilmeğimi iki model arasına ters ördüm. Bu modelimizin ilk örneği. iki tane model çalışıyorum modelimizde. Yine aynı işlemi uyguluyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. Arttırdım. sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmeği düz, düz ördüğüm ilmeklerimi ters örüyorum. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Sürekli modelimizin arka yüzünü göstermeyeceğim. Ters ördüğüm ilmekleri düz örüyorum. Modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Burada burgu işlemi yapacağız. sekiz tane ilmeğimizden bu şekilde. Bu arkadaki dört ilmeğimi alıyorum. Öndeki dört ilmeğimi geri atıyorum. Bu şekilde burgu yapıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum. Ve sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde burgu işlemimi yaptım. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Arttırdım. bir, iki, üç. üç ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. İkinci modelimizde de aynı işlemleri uyguluyorum. dört ilmeğimi bırakıyorum. Arkadaki dört ilmeğimi alıyorum. Öndeki dört ilmeğimi tekrar sol şişime takıp geri atıyorum. Sağ şişimdeki ilmeklerimi, dört ilmeğimi tekrar sol şişime takıyorum. Ve düz olarak ilmeklerimi örüyorum. üç ilmeğimi düz örüyorum.
Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğimi yine aynı şekilde sola kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kestim. altı tane ilmek düz örüyorum. altı ilmek düz ördüm, arttırdım. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği aynı şekilde sola kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizde iki ilmeğimi yine aynı şekilde sola kestim. beş tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. altı tane ilmeğimi düz örüyorum.
altı tane ilmeğimi düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz örüyorum, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters ördüm. iki ilmeğimi sola kesiyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. iki ilmeği birlikte alarak sağa kesiyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmek sola kesiyorum. dört ilmek düz örüyorum. Arttırdım. sekiz tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeği birlikte alarak sola kesiyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde burada sekiz ilmeğimiz var. Yine aynı şekilde burgu işlemi yapacağız. İlk etapta yaptığımız burgu işleminin tam tersini yapacağız. dört tane ilmeğimizi bu şekilde arkadaki dört ilmeği alıyorum. Arkadan dört ilmeğimi üstten alıyorum. Üstten aldığım dört ilmeği arkaya atıyorum. Arkadan aldığım dört ilmeği bu şekilde öne alıyorum ve sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İki model arasında iki ilmeğimi ters ördüm. İkinci modelimizdeyiz. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. İki ilmeğimi sola kestim. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. sekiz ilmekten yine aynı şekilde burgu işlemi yapıyorum. Arkadaki dört ilmeği arkadan alıyorum. Öndeki dört ilmeği de üstten bu şekilde geri atıyorum. Ve tekrar şişime takıp sekiz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Bu burgumuz sağ, bu burgumuz da sola bakıyor bu şekilde. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeği sola kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi birlikte alarak yine aynı şekilde sağa kesiyorum. iki ilmek ters ördüm. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kesiyorum. iki ilmek düz, arttırdım. dört ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Arttırdım. altı tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırayla modelimizin son işlemini yapacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeği birlikte alarak sola kestim. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. iki ilmek ters örüyorum. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünde ters ördüğüm ilmeklerimi düz, düz ördüğüm ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ilk örneğini çıkarttık. Şimdi tekrar model kuracağız. Ben sadece bir sıra ilk başta başladığım gibi modeli kuracağım. Videoyu tekrar başa alarak modele devam edebilirsiniz. Çünkü aynı şekilde olacağı için tekrar videoyu başa alarak devam edebilirsiniz modelinizi. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeği sola kesiyorum. Arttırdım. sekiz tane ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeği sağa kesiyorum. iki ilmeğimi iki model arasına ters ördüm. İkinci modelimizdeyiz. iki ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arttırdım. bir, iki, üç, dört. dört ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum.
Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelin ön yüzünde ters ördüğüm ilmeğimi düz, düz ördüğüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk ve bir sırada ilk kurulumunu, modelde ilk başta başladığım gibi tekrar kurulumunu gösterdim. Çünkü aynı sıralamada ilerlediği için, yani birbirini tekrar eden bir model olduğu için videoyu tekrar başa alarak modele devam edebilirsiniz. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.